Tarih bir milletin aynası. O aynaya ne kadar çok bakarsanız o kadar çok geleceğinizi görürsünüz. Evet, nereden geldiğini bilmeyenler nereye gideceğini de bilmezler. Balkanlar deyince evladı Fatihan hatıra gelir. Ve Karamanoğulları, Aydınoğulları, Anadolu'daki beyliklerin Osmanlı'nın şenlendirme kültürüyle Rumeli, Balkanlar, Tuna bölgesine gönderdiği Türkmenler ve Yörükler. Balkanlar neresi? Balkanların hikayesi, evladı Fatihan'ın hikayesini belgesel görüntülerle izliyoruz.
Kökleri Türkistan'da, Orta Asya'da, Horasan'da, dalları Anadolu'da, meyvesi Balkanlar, Afrika, Kafkasya ve Avrupa'da büyük imparatorluklar kurmuş medeniyetin mirasçıları olarak göçlerle dünyanın dört bir tarafına dağılıp savrulmuşuz. Kaybedilen savaşlar, ihanetlerle gölgelenen koca bir tarih, kıyımlar ve zulümlerle geçen asırlar, sürgün, soykırım ve mezalime sessiz kalan koca dünya. Sadece Birinci Dünya Harbi'nde katledilen milyonlar. Amcası Türkiye'de, dayıları Balkan'da, dedeleri Kafkaslar'da kalanlar. Kırım'da doğup, Tuna boylarında evlenip Anadolu'da ölenler. Kameralarımızı şimdi de Evladı Fatihan diyarı Balkanlara çeviriyoruz. Karaman'dan Balkanlara göçün hikayesi. Osmanlı'nın şenlendirme adıyla Balkanlara götürdüğü Karamanoğulları'nın çileli yürüyüşleri hep sürmüştür. Yeniden Anadolu'ya göçenler ve göçmeyip zulme direnenlerin hüzünlü göç hikayeleri bal ve kandan adını alan Balkanlarda süre gelmiştir.
Gitmediğiniz yer sizin değildir diyerek Balkanlardayız. Devre alem diyoruz, Balkanlara yolculuğa çıkıyoruz.
Yahya Kemal, Türk'ün gönlünde dağ varsa Balkan, nehir varsa Tuna der. Türkler Balkanlara ve Orta Avrupa'ya Osmanlılardan asırlarca önce gelmiş, buraları yurt tutmuşlardır. dokuzuncu asırda gelen Uzlar, Peçenekler, Ongunlar, Bulgarlar, Kumanlar, Gagavuzlar ve Vardarlar bu coğrafyalarda yüzyıllar boyunca hüküm sürmüştür.
Bu gruplar doğal olarak zaman içinde Selçuklu'ya ve Osmanlı'ya katılmışlardır. Müslüman Türklerin Balkanlarla ilişkisi Anadolu Selçuklu döneminde Sarı Saltuk Türkmen boylarıyla başlar. Sultan Orhan Gazi döneminde Osmanlılar bin üç yüz altmış birde Dimetoka'yı fethederek hakimiyet kurarlar. Sultan birinci Murat Haçlı kuvvetlerine karşı bin üç yüz altmış dörtte Sırp Sındığı, bin üç yüz yetmiş birde Çirmen zaferlerini kazanır. Osmanlıları Avrupa'dan atmak için Büyük Haçlı ordusuyla bin üç yüz seksen dokuzda yapılan Kosova Meydan Muharebesi'ni de kazanır ve birinci Murat bu savaşta şehit düşer. Osmanlılar Haçlı ordularına karşı fethedilen yerleri ellerinde tutabilmek için Balkanlarda sistemli bir yerleşim politikası izler. Balkan coğrafyasında Murad-ı Hüdavendigar zamanında fethedilen bölgelere şenlendirme adı altında özellikle Karamanoğullarından getirilen Türkmen, Yörük, Alperen, Derviş ve Ahiler yerleştirilir. Balkanlara en büyük ve en kapsamlı Türk yerleşimi Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılır. Karamanoğullarını bin dört yüz altmış altı yılında Osmanlı topraklarına katan Fatih, Türkmenlerin İstanbul ve Rumeli'ye iskan edilmeleri emrini verir. Böylece hükümdarlığı zamanında fetihleri tamamlanan Yunanistan, Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan, Eflak, Boğdan ve İstanbul başta olmak üzere tüm Balkanlara Karamanoğullarını yerleştirir. Balkanlara yerleşen bu Türkmen ve Yörükler bundan sonra Osmanlı ordusunun vurucu gücü ve imparatorluğun Balkanlardaki güvencesi olurlar. Balkanlara göç eden ve büyük çoğunluğu kırsal kesime yerleştirilen Türkler kendi kimliklerini ve kültürlerini Türkiye'ye göç edene kadar yaşatmayı başarırlar. Türkiye'ye göç eden Balkan kökenli halkımızın çoğunluğu Karamanoğlu ve Aydınoğulları Türkmenleri olan insanlarımızdır. Bunlar öz be öz evladı Fatihan, yani Balkanları, Tuna boylarını ve tüm Rumeli coğrafyasını fetheden Karamanoğlu Fatihlerinin torunlarıdır.
Evliya Çelebi'nin izinde Osmanlı Vakıf Mirası. Osmanlı'nın vakıf medeniyetini Yunanistan anakarasında araştırmaya devam ediyoruz. Evliya Çelebi, bundan dört yüz yıl önce bu toprakları adım adım gezmiş, şehirlerdeki vakıf eserlerini ve Osmanlı'nın bıraktığı izleri kaleme almıştı. Biz de bugün dört asır sonra onun izinden giderek bu kadim mirası keşfediyoruz. Büyük padişahların, hayırsever paşaların ve ilim sahiplerinin elinden çıkan cami, medrese, han, hamam ve çeşmeler Osmanlı'nın bu coğrafyada bıraktığı en kıymetli emanetlerdir. Vakıf eserleriyle bezeli şehirlerde minareler göğe yükselirken su yolları ve köprüler beldelere hayat vermektedir. Evliya Çelebi'nin kalemiyle anlattığı bu eserler bugün hala Osmanlı'nın vakıf medeniyetini bizlere hatırlatmaktadır.
Dramaya vardığımda büyük caminin zarif minaresi semaya yükselir, caminin avlusunda su sesleri yankılanır, bedestende tüccarlar alışveriştedir. Osmanlı'nın kemerli köprüleri suyun üstünde dimdik durur. Yanya'da Fethiye Camii'nin cümle kapısından içeri girerken çinili duvarları gözümü kamaştırır. Kale Yanya'nın yüksek burçları şehri korur. Midilli Kalesi'nin surlarından denizi seyrederim. Hamamlardan buhar yükselirken bedestenlerde mücevherler alıcılarını bekler. Pire'de, tersanelerde gemiciler çalışmakta, gümrük binalarında ticaretin düzeni sağlanmaktadır. Kervansaraylar yolculara konaklama sunar, çeşmeler yol kenarlarında susuzları karşılar. Sakız Adası'nda Osmanlı Kalesi'nin taşları zamana meydan okur. Kervansarayda tüccarlar, medresede talebeler ilimle meşguldür. Sakız çeşmeleri adaya Osmanlı'nın bereketini taşır. Taşöz Adası'nda liman yapıları gemilere sığınak olurken, gümrük binasında tüccarlar defter tutmaktadır. Osmanlı hanları yolculara dinlenme imkanı sunarken, küçük çeşmelerin berrak suyu serinletir. Adanın limanı ticaret yollarının önemli bir durağı olup, Osmanlı tüccarlarının mallarını yükleyip boşalttığı bir merkezdir. Gümrük binaları düzenli bir ticaretin kalbini oluştururken, hanlar ve kervansaraylar seyyahların ve tüccarların konakladığı yerlerdir. Çeşmelerden akan su, Osmanlı'nın su medeniyetinin en güzel örneklerinden biridir. Evliya Çelebi'nin de anlattığı gibi Taşöz Adası, Osmanlı idaresinde bir ilim ve ticaret merkezi olarak varlığını sürdürmüş, bin dokuz yüz on ikide kadar Türk İslam eserlerini korumuştur. Bugün hala bu izlerin bazıları ayakta olup Osmanlı'nın vakıf medeniyetini bizlere hatırlatmaktadır.
Batı Trakya deyince gönlümüz sızlar. Batı Trakya deyince tarihe doğru hüzünlü yolculuğa çıkarız. Batı Trakya, Balkanlarda kurulan ilk bağımsız devlete ev sahipliği yapmış yer. Gümülcine, Dede Ağaç, İskeçe ve Dimetoka, Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir bölge. Rodop Dağları, evet, Ege sahilleri. Burası Batı Trakya ve Batı Trakya'yı adım adım gezerek Devralem farkıyla belgesel görüntülerle sizleri Batı Trakya'ya götürüyoruz.
Bugünkü adı Yunanistan olan Mora Yarımadası dört yüz yıla yakın Osmanlı idaresinde kalmıştı. Türk İslam kültürünü sembolize eden eserler vardı Mora Yarımadası'nda. Ancak bunların birçoğu yok. Şimdi biz Edirne Hudut Kapısı'ndan çıkarak Mora Yarımadası'na, Yunanistan'a gideceğiz.
Osmanlı medeniyetini araştırmaya yönelik gezimiz Yunanistan'da sürüyor. Bir zamanlar Yunanistan Osmanlı medeniyet coğrafyası içerisindeydi. dört yüz yıla yakın Osmanlı yönetiminde kalan Yunanistan on sekizinci yüzyıl sonlarında Osmanlı'ya isyan ederek Osmanlı'dan ayrılmıştı. Biz şimdi atalarımızın at sırtında gezdiği bu bölgeleri araştırmayı sürdürüyoruz. Şimdiki durağımız İskeçe, Gümülcine ve İskeçe'den yolumuz Kavala'ya devam edecek. Şimdi birlikte gelin İskeçe ve Gümülcine'yi gezelim. İskeçe ve Gümülcine, Rodop Dağları'nın eteklerinde muhteşem Osmanlı mimari stiliyle evleri bulunan güzelim Türk şehirleri.
İskeçe şehri, yüksek dağların eteğinde kurulmuş, şirin bir şirin, mamur bir Osmanlı beldesidir. Dağlarından berrak sular akar, ovalarında türlü türlü mahsul yetişir. Şehre girdiğimde gözlerimi kamaştıran ilk manzara, İshakiye Camii ve Yeni Cami'nin ihtişamlı kubbeleri ve zarif minareleri oldu. Gümülcine ise bağları, bahçeleri ve bereketli topraklarıyla Osmanlı mülkünün göz kamaştıran bir diyarıdır. Şehrin kalbinde yeni cami yükselir. Bahçesinde gürül gürül akan bir çeşme vardır ki suyu şifalıdır. Bir de eski cami vaktiyle ne güzel bina olunmuş. Duvarlarından nice hat sanatları işlenmiştir. Bu şehirde Gazi Evrenos Bey imareti vardır ki fakir fukaranın sığındığı yolcuların dinlenme yeridir. Pazar yerleri hep cıvıl cıvıldır. Halkı gayet zengindir ve refah içinde yaşar.
İskeçe ilk durağımız oluyor. Rodop Dağları'nın eteklerine kurulu bir şehir İskeçe. Burada bizi bir saat kulesi karşılıyor. Osmanlı yadigarı bir saat kulesi.
Batı Trakya'dayız. Yunanistan'ın Batı Trakya bölgesinde Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgede ve önemli bir merkezdeyiz. Osmanlıca adı Eskice olan İskeçe'deyiz ve İskeçe'de görüntülerimiz var, birlikte izliyoruz.
Osmanlı beş yüz yıl bu coğrafyada kalmış, öyle medeniyet kurmuş, öyle mimarisiyle, kültürüyle, sanatıyla burada yaşıyor ki sanki hiç gitmemiş gibi. Zaten gitmemişler. Burası İskeçe. Nüfusunun yarısı Türk. Selam verdiğinizde mutlaka size bir aleyküm selam diyen insan çıkıyor. Bu asırlık çınarlar ve yorgun evler nelere şahitlik etmedi ki? Osmanlı'nın bu coğrafyadaki canlı şahitleri çınarlar ve evler. yüz yetmiş dört tarihini gösteren çeşme. Kitabe çıkartılmış, yerine Latince kitabe yazılmış. Çeşme geçmişin nazlı yadigarı İskeçe'de. Bir zamanların e, Batı e, Trakya Türk Cumhuriyeti'nin kurulduğu ve başkentliğini yaptığı Gümülcine'deyiz. Evet, Gümülcine caddeleri buralar. Evet, Batı Trakya Türk Gençler Birliği'nin Gümülcine'deki merkez binasındayız. Ama Türk Gençler Birliği'nin tabelası yok. Çünkü çok böyle hoyratça demokrasi havarisi kesilen Yunanlılar buradaki Türk tabelasını mahkeme kararıyla söktürdüler. Ve onun yerinde de burası boş kaldı ve şu an Demokra- Gümülcine Türk Gençler Birliği'nin merkezine gidiyoruz.
Şu anda Gümülcine'deyiz. Gümülcine Türk tarihinde Batı Trakya Cumhuriyeti'nin başkentliğini yapmasıyla çok önemli. elli yedi elli sekiz gün var olan bu cumhuriyeti kuranlar bir dönem Balkan Savaşı'ndan önce Trablusgarp Harbi'nden dönen Enver Paşa'nın yakın arkadaşları Süleyman Askeri, Selim Sami, Eşref Kuşçubaşı organize olup Çatalca'dan Bulgar askerini geri püskürtüyorlar ve bir hafta gibi bir sürede ta Kırcaali'ye kadar ilerliyorlar ve çok kısa sürede burada Gümülcine başkent olmak suretiyle Batı Trakya e, Türk Cumhuriyeti'ni kurmuş oluyorlar.